Evet, şimdi köyde anneannemin evindeyiz. Ve burası bizim evimiz. Ve burada da bir tık korktu. Geri bırakacağız, hemen alayım. Bir tane kaplumbağamız var. Normalde buradaki kaplumbağalar çok daha küçük oluyor ama bu çok yaşlı. Hatta tırnaklarını görebilirsiniz. Ve sürekli kaka yapıyor. Hatta daha şimdi havada tutarken yere fırlattı. Şurada birkaç dakika önce yaptı. Ve bu benim çok ilgimi çekti. Şurada çişini yaptı. Evet, bu kaplumbağanın çişi. Ee, şu anda onu tavukların oradan buldum. Orayı da size göstereceğim. Ama şimdi çok korktu. O yüzden onu bırakmam lazım. Ve bir tane daha yaptı. Evet. Şimdi burası tavukların kısmı dediğim yer. İlk olarak burada çerçöp yiyen tavuklar var. Horozlar var. Ve burası ise kümesimiz. Şu an yumurtlayabilecekleri tek bir yer var. O da burası. Şu anda normalde elimle kaldırıyorum ben. Ama bazıları kuluçkaya yatmak istediği için direkt saldırıyor. Bakıyorum. Tamam, bu istemiyor. Bu saldırgan mı? Bu da değil. Tamam. O zaman sanırım kaldırabilirim bunları. Yok, tamam, saldırıyor. Ama zaten yumurta yok. Burada sadece tek bir yumurta var. O da seramik yumurta. O seramik yumurta da hani orada yumurta görsünler, aa buraya yumurta yapıyorlar, biz de yapalım demeleri için anneannem koydu onu da. Buraya doğru buralar bomboş. Şu ileride kocaman ağaçlar var ve çok güzel bir gölgelik alan var. Orayı da göstereyim. Yine sağda solda bütün burası tavuklara ait. Şurada boş bir kümes var. Ve bu tavukların kısmıyla bahçeyi şurada gördüğünüz çitler ayırıyor. Ve geldik. Burada bir tık zor buraya girdik ama kocaman bir gölgelik ve kocaman ağaçlar var. Ve burası da en sevdiğim noktalardan biri. Hatta yakın zamanda buraya bir ağaç ev yapma planımız da var. Evet, şimdi yine tavukların kısmındayız. Ama bir tık da arka tarafa doğru ilerleyelim. İlk olarak buraya neredeyse hiç girmiyoruz. Burada kullanmadığımız ıvır zıvırları, aletleri, eski şeylerimizi koyduğumuz bir ev var. Ve hatta kaplumbağa da oradan kaçmaya çalışıyor. Burada ise yeni yaptığımız seramız var. Hatta tavuklar diğer hayvanlar girip şey yapmasın diye file de taktık.
Ve burada kabağımız, e, biberlerimiz, salatalığımız ki salatalık geçen gün bir tane salatalık vardı ve kocaman, çok güzel salatalıklar. Şurada iki çeşit domatesimiz ve patlıcanlarımız var. Şu anda diğerlerinin üzerinde çok bir şey yok. Çoğunlukla çiçek var. Ama domatesin üzerinde yeşil birkaç tane domates var. Ve salatalık aslında çok fazla çiçeği var. Ama salatalıklarını büyütemiyor çünkü o kadar genişlemiş ki zorlanıyor. O yüzden onun e, gereksiz dallarını budayıp daha rahat olmasını sağlayabiliriz. Evet, şimdi tavukların kısmı bitti. Yine bu tarafa geçtik. İlk olarak burada civcivlerimiz ve anne tavuğumuz var. E, bunlar, bunların türü mavici. Mavici denmesinin sebebi yumurtaları mavi renklerde oluyor. Ve bence normal tavuklara göre daha güzeller. Ve garip bir şekilde bunun annesinde bir olay var. Gözü önünde yavrularını elimize alsak bile hiç umursamıyor annesi. Onu hala çözmüş değiliz. Burada ise kuyudan su çekmek için bir su motorumuz var. Ve bizim bu bahçe için damla sulama sistemimiz var. Ve o suyu da kuyudan bu su motoru çekiyor. Bahçenin bu kısmı daha boş. Burada daha çok ağaçlar. Şurada mesela dut ağacı var. Şu taraf bizim daha çok böyle çer çöp kuru odunları yaktığımız bir yer. Ama tabii hepsini yakmıyoruz. Çünkü e, burada doğalgaz yok. Kömür ve odunla ısınıyoruz. O yüzden burada da bizim odunumuz var. Ve burası bizim odunumuz. Eğer akşam kaloriferin yanmasını istiyorsak yapmamız gereken şey, bunu açıp içine odun atıp onları pürümüzle yakmak. Bu şekilde ısınıyoruz ve burada yine burada kömürlerimiz ve odunlarımız var. Evet, şimdi hemen odunun yanında bu manolya ağacı. Ve bu ev yapıldığından beri burada olan bir ağaç. Ve şu ana kadar gördüğünüz gibi kocaman oldu. Ve çiçek açmaya başladı. Şurada gördüğünüz beyaz şey onun çiçeği. Ve çok güzel kokuyor ve çok güzel bir hava veriyor. Hatta benim gizli geçit gibi gördüğüm burada bir yer var. Bu da manolya'nın gövdesi, çok kalın. Ve burada örümcek ağları da çok var. Eğer şuradan geçersek Sokak kapısı ve evin ön kapısıyla karşılaşıyoruz. Ve hemen burada da bizim kapalı işte sandalyeleri, suları koyduğumuz bir tane kapalı balkonumuz var. Burada daha çok yani böyle meyve şey, yani süsten çok daha çok e, bitkiler, meyve, sebze o tarz şeyler ekili. Yine buralar benim bahçenin en sevdiğim kısımlarından biri. Orada da fırınımız var. Şimdi anlatacağım. Evet, şimdi fırınımıza geldik. Ve bu taş fırını tamamen her şeyini kendimiz yaptık. Bütün bu tuğlaları, şeyi, hatta burası da tuğladan oluşuyor. Üzerini sıvayla kapladık. Burada mesela ekmek, pizza ya da her türlü, sadece o tarz hamur işi değil, her türlü şey pişebiliyor. Tabi bu aralar çok kullanamadığımız için bir tık saksılığa döndü. Burada da barbekümüz var. Yine tepesine bacasını her şeyini kendimiz yaptık. Şuraya iki tane tuğla koyup ızgarayı buraya koyup barbekü yapabiliyoruz. Ve burada da yine bizim yaptığımız üzerine su geçirmez malzemeyle kapladığımız kedi evimiz var. Kediler burada dinlenmeyi çok seviyor. Evet, şimdi burada tulumbamız var. Tulumba ne diyorsanız şurada gördüğünüz gibi bir mekanizma var. Bunu böyle çekip bastırdığınızda suyun altından gelen su yukarı çıkıyor. Ve burada istediğiniz gibi sulama amaçlı kullanabiliyorsunuz, elinizi yıkayabiliyorsunuz, her türlü amaçla kullanabiliyorsunuz. Yani bir nevi kuyu. Bir kuyu. Burada ise eskiden bir göl olan ama şu anda tabii göl yok artık. Ve şey atıyorum, bu gölü ilk temizlediğimizde içinde çok fazla kurbağa vardı ve yaklaşık e, hani şu kadar falan kurbağa pisliği çıkmıştı. Deli gibi kurbağa vardı. Ve e, burası da bizim kulübemiz. Burada daha çok alet edevatlarımızı, sık kullandığımız şeyleri buraya koyuyoruz. Demek ki makasa, testere mi ihtiyacımız oldu? Hemen geliyoruz, alıyoruz. Ve bu da benim tırmanmayı en sevdiğim ağaçlardan bir tanesi. Ben buna tırmanmayı, şey yapmayı çok seviyorum. Ve burada da kış bahçesi olarak kullandığımız, kışın bitkiler donmasın diye bitkilerimizi işte e, saksıdaki çiçeklerimizi buraya koyuyoruz. Evet, şimdi buradaki ağaçları birkaç bitkiyi size tanıtacağım. İlk olarak burada çileklerimiz var. Burada bir sürü çileğimiz var ve hiç ilaç olmadığı için direkt kopardığımız gibi sadece elimizle şey yapsak yetiyor. Yiyebiliyoruz ve çok lezzetli. Burada Yeni Dünya bir ismiyle Malta eriği var. Şurada bambularımız var. Biz ilk başta bu bambuyu çok bilmeden ekmiştik. Ama şimdi çok fazla yayılıyor ve çok her sene bizi çok uğraştırıyor.
Burada cevizimiz var. Dediğim gibi zaten bu benim ceviz en sevdiğim tırmanma ağacım. Burada ise bunu hatta ben ekmiştim birkaç sene önce. Ve ilk ektiğimde küçücük bir fidandı. Ve şimdi kocaman oldu. Ve yaklaşık iki üç sene içerisinde bundan akçaağaç şurubu bile elde edebiliriz. Burada ise erik ağacı var. Hatta şu anda çok yok ama üzerinde gördüğünüz gibi birkaç tane de eriği var.
Hünnap.
Ve burada da hünnap var. Ee, şu anda üzerinde hünnap yok. E, açıkçası ben hünnapı çok gerekli bulmuyorum. Böyle ağızda çok e, mayhoş bir tat bırakıyor. O yüzden çok sevmiyorum ama yine de güzel bir ağaç bence. Evet, yine şimdi birkaç ağacı daha tanıtacağım. İlk olarak şurada Trabzon hurmamız var. Ki üzerinde de çiçekleri var. Şu anda üzerinde hiç meyve yok ama çiçekleri var. Şurada e, frenk üzümü var. Hatta bunlar daha tam olmamış ama burada görüyorsunuz. Normalde bunun kıpkırmızı olması gerekiyor. Ve çok lezzetli, ufak ufak. Yani boyutu bu. Daha fazla büyümüyor. Sonra şurada melisamız var. Eskiden şurada limon otları vardı. Maalesef kaybettik. Şurada yabani turuncumuz var. Hatta üzerinde dikenleri de var. Şurada ise Isparta'dan getirdiğimiz lavantalarımız var. Şurada üzerinde kırmızı çiçekleri olan ağaç nar. Nar ağacımız. Ve şurada zaten üzerinde var erik ağacı. Ve yine buna tırmanarak erik toplamayı çok seviyorum.